Herkese merhaba arkadaşlar. Bu derste sizlerle beraber geriye değer döndüren metot nedir ve nasıl tanımlanır bunu görmeye çalışacağız. Bu da güzel bir bölüm. Hemen başlayalım. Şimdi geriye değer döndürmek nedir? Bunu anlatması güç arkadaşlar. Bunu örnekler üzerinde sizlere göstermek istiyorum. Şimdi örneğin bizler şöyle bir şey yapalım. Ee, bir sayının gene küpünü alalım ve bu küpünü aldığımız değeri geriye döndürelim ve bu örnek üzerinde gene görmeye çalışalım. Mesela geldim buraya. Function küp diyorum. Bu benden gene bir sayı alsın. Almış olduğu sayıyı buraya geliyorum. Let sonuç diyorum örneğin. Sayı çarpı sayı çarpı sayı desin. Burada üçünü bu şekilde çarpıp sonuca koydum. Şimdi arkadaşlar bu sonuç burada duruyor. Örnek bir sayı verdim buraya. Küpünü aldım. Sonucu buraya yazdırdım. Ama burada duruyor. Bakın sizler buradaki metottan şuradan çıkan sonucu alıp başka bir yerde kullanmak isteyebilirsiniz aslında. Mesela şöyle bir örnek vereyim sizlere. Geldiniz buraya. Bakın küp adındaki metodu çağırdınız. üçü verdiniz. Buraya geldiniz arkadaşlar. console nokta log dediniz. Örneğin sonucu sayaç diyorum pardon. Sonucu yazdırdınız. Bunu bu şekilde çalıştırdığımda yirmi yedi değerini gördük. Çünkü üç buraya geldi. üçün küpünü aldım. Sonucu atadım ve konsola yazdırdım. Ancak benim buradaki sonucum, fark ettiniz mi bilmiyorum ama şu kıvırcık parantezler içerisinde kaldı. Yani metodun içerisinde kalmış oldu bu sonucum. Mesela gelip de ben sonuca şuradan erişemem. Bakın buradan erişmeye kalkarım. Bunu buradan çalıştırdım. Şunu buradan yorum satırı yapıyorum. Tamam mı arkadaşlar? Bakın diyor ki yakalanamayan referans diyor. Sonuç is not defined. Yani sonuç tanımlanmadı diyor. Halbuki ben burada ne yaptım? Sonucumu tanımlamıştım. Ama benim buradaki sonucum kıvırcık parantezler içerisinde olduğu için sadece bu iki kıvırcık parantezi içerisinde erişilebilir. Bunun dışında erişemezsiniz arkadaşlar. İşte bunun sebebinden dolayı, bu gibi nedenlerden dolayı bizler metodumuzun içerisindeki sahip olmuş olduğumuz değerleri ihtiyaç doğrultusunda bunu metodun şu kıvırcık parantezlerin dışarısına çekebiliriz arkadaşlar. İşte bunu da return dediğimiz, böyle return dediğimiz, Türkçesi de geriye döndürmek gibi bir anlamı olan anahtar kelimesini kullanarak yapıyoruz. Ben burada diyorum ki bunu buradan C T R L Shift K'la temizledim. Buraya diyorum ki sen return diyorum. Yani geriye döndür diyorum bunu. Neyi döndüreyim diyor geriye? Şuradaki sonucu geriye döndür diyorum arkadaşlar. Bakın buradaki sonucu geriye döndürecek. Peki bu sonucu nereye döndürecek? Metodun çağrıldığı yer arkadaşlar. Yani buraya geri döndürecek. Ben de buradan döndürülen değeri let Dönen değer olarak yakalıyorum. Bakın kaydettim. Buraya geldim. console nokta log dönen değer diyorum. Bakın çalıştırdığımda yirmi yedi değerini bu kıvırcık parantezleri dışarısına çekmiş oldum. Anlamadınız biliyorum. Üzerinden hızlı bir şekilde geçelim. Şimdi derleyici ilk baş yukarıdan aşağıya doğru çalışırken arkadaşlar şuradaki küp adındaki metodu görüyor. İlk başta kodlar sağdan okunur arkadaşlar. Küp adındaki metoda git ve üç değerini ver diyor. Şimdi buraya geldi derleyici. Bu sayı ne burada? üç. Ben burada sayının küpünü aldığımda ne oldu arkadaşlar? Burası yirmi yedi oldu. Sonucum benim yirmi yedi. Ben yirmi yediyi return anahtar kelimesini kullanarak döndür diyorum. Peki döndürecek de nereye döndürecek? Nereye döndürecek arkadaşlar biliyor musunuz? Şuradaki yirmi yedi değerini alacak, alacak, alacak. Bu metodun çağrıldığı yere, yani bu küp metodu nerede çağrıldı? Burada çağrıldı. Bu metodun çağrıldığı yere şuradaki sonucu bu metodun çağrıldığı yere bırakacak. Yani yirmi yediyi buraya bırakacak. Ben de diyorum ki buradaki atama operatörü de ne demek? Buradaki yirmi yedi değerini al. Şuradaki dönen değer değişkenimin içerisine koy. Bunu da git konsola yazdır diyorum. Aslında buradaki bilmeniz gereken en büyük şey şu. Return'ün döndürdüğü değer metodun çağrıldığı yere bırakmasıdır arkadaşlar. Ve ben de burada ne yaptım? Return kullanarak değerimi metodun dışına çıkarıp dilediğim yere çektim. Buradaki değeri istediğim gibi kullanabileceğim. İşte eğer ki ben bunu return ile döndürmeseydim metodun çağrıldığı yere, bu sonuç sadece bu metodun içerisinden erişilebilecekti. Ama benim bu değeri dışarıya çevi-, çekip dışarıdan da başka bir metoda vermem de gerekebilirdi. Mesela burada küpünü aldık sayının. Dönen değer dedik. Mesela şöyle bir şey de yapmak isteyebilirdik. Function diyorum. Burada da ne yapalım? Kare al diyelim mesela. Bu da benden bir sayı istesin. Parametremin ismi sayı olsun. Buradaki parametre ile buradaki parametre isminin hiçbir benzerliği yok. Tamamen ikisi birbirinden farklı. Doğu ile batı gibi düşünün. Tamamen ayrı. Sakın karıştırmayın kafanızı. Buraya farklı bir isim de verebilirsiniz. Daha sonra burada da diyorum ki mesela let diyorum. Burada da sonuç tanımlayabilirsiniz. Buradaki tanımladığınız sonuç değişkeni sadece buradan erişilebilirken buradaki de burada erişilebilir. Tamamen gene farklı bunlar. Sayının karesini alıyorum. Buradaki konsola da sonucumu yazdırmak istiyorum. Mesela ben burada küpünü aldım ya arkadaşlar sayının. Dönen değer geldi bana. Bundan sonra da kare al adındaki metodu çağırırım ve benden bir sayı istiyor. Buradaki dönen değeri de kare ala verebilirim bakın. Ondan aldığımı ona verdim.
Bunu tekrardan çalıştıralım arkadaşlar. Bakın böyle bir değer çıktı. Burada bir yanlışlık var mı? Hayır. yirmi yedinin yirmi yedi çarpı yirmi yedi yaptı aslında. Şunu küçük sayı verelim. Şimdi tekrar kaleme aldım arkadaşlar. Derleyici yukarıdan aşağı çalışmaya başladı. Küp metoduna git diyorum. ikiyi ver. Küp metoduma geldi. Bakın sırayla çalışıyor. Küpte ne var? iki var. ikinin küpünü al diyorum. sekiz. sekizi burada sonucu atadım. Buradaki sonucu geldim. Buraya döndürdüm. Burada ne var arkadaşlar? sekiz var. sekizi de git buradaki dönen değişkenin içerisine, dönen değer adındaki değişkenin içerisine ata. Daha sonra kare alanındaki metoda git ve kare alanındaki metodun şu parametresine dönen değeri veriyorum arkadaşlar. Bakın ondan aldığımı ona verdim. Burada ne var? sekiz var. sekiz bu sefer buraya geldi. Şu an burada sekiz var. sekizin de sekizi sekiz ile çarparsak ne olacak? altmış dört yapacak. altmış dördü sonuç değişkenin içerisine koyduk. Bunu da konsola yazdırdık. Çalıştıralım. Bakın altmış dört çıktısını konsola göreceğiz aslında. Yani benim sizlere burada anlatmak istediğim şey şu. Bir metodun içindeki bir değeri alıp başka bir yerde kullanmak için bunu metottan sıyırtıp return anahtar kelimesiyle dışarı aktarıyoruz. Aldığımız değeri oraya veriyoruz. İşte şu kare aldan aldığımız değeri de farklı bir yere verdik. Onu aldık ona verdik. Onu aldık ona verdik. Al gülüm ver gülüm şeklinde bir değeri metotlar arasında return anahtar kelimesini kullanarak dışarı çekip metotlar arasında bu şekilde taşıyabiliyoruz arkadaşlar. Return'ün kullanım amacı tamamen bu şekildedir ve bu amaçla kullanılır. Ve bu return'ün bir de bir özelliği daha var arkadaşlar. Mesela şöyle bir şey yapmak istiyorum. Şimdi sizler return anahtar kelimesini, bakın return anahtar kelimesinden sonraki yazmış olduğunuz hiçbir kod çalışmaz arkadaşlar. Bakın altmış dört sonucunu gene elde ettim. Siz burada return anahtar kelimesinden sonra console log yazdırdınız. Yalnız bakın soluk görünüyor. Üzerine geldiğimde unreachable code detected diyor. Yani ulaşılamayan kod tespit edildi diyor. Sizler return anahtar kelimesinden sonra yazmış olduğunuz kodlarınız erişilmez arkadaşlar. Yani burada bilmeniz gereken return ile ilgili iki madde var. Şöyle yazayım. Birinci bilmeniz gereken şey bir değeri metodun dışarısına çıkarmak veyahut taşımak için kullanılır. Not alan arkadaşlar için. İkincisi de arkadaşlar return Hatta şöyle yazayım. Bir metodu bitiren anahtar kelimedir. Yani return anahtar kelimesinden sonra yazmış olduğunuz hiçbir kod, destan da yazsanız bu return'den sonraki yazdığınız hiçbir kod çıktısı olmaz, çalıştırılmaz arkadaşlar. Bu metodun bitiş göstergesidir aynı zamanda. Bu şekilde size anlatabilirim. Parametre geriye değer döndürmeyen metot da mantıken şu şekilde oluyor. Bu zaten return'u anladığınızı düşünüyorum. Şunları da yorum satırı haline getirmek istiyorum. Geriye parametre değer döndürmeyen arkadaşlar. Örneğin ne diyelim? Yazdır diyorum. Hızlı bir şekilde üzerinden geçeceğim. E, konsola gidip de Enes'i yazdırırsanız bakın burada return anahtar kelimesi yok. Buradaki yazdır metodumuzu da çağıralım. Enes'i yazdı. Fark ettiyseniz burada return anahtar kelimesi yok. Bu metot mantıken geriye herhangi bir değer döndürmediği anlamına gelir. Bizler geriye değer döndürmeyen metotları arkadaşlar void diyoruz. Yani sizler bir yerde void diye bir kelime duyduğunuzda bu geriye değer döndürmeyen demektir aslında. Hatta bunu şurada da görebiliriz. Bakın bunu sildim. Yazdır yaptığımda diyor ki ben yazdır adında bir metodum ama void'im diyor. Yani void ne demek? Geriye değer döndürmeyen bir metottur. Gördüğünüz gibi. Bir de şunu da göstermek istiyorum. Bunları ben tekrardan açayım. Açamadık. Böyle parça parça açalım. Bunları da açtım. C T R L öyle açıyorum arkadaşlar. Bunları tekrar çalıştırdım. altmış dört sonucunu aldım. Ben eğer ki buradaki küp metodumu çağırırsam, bakın küp metodunu çağırıyorum. Ben diyor ki senden sayı alırım diyor ve geriye de number dönerim diyor. Bakın burada bunu da okumayı ayrıyetten de öğrenmiş olduk. Ve number döndüğünde nereden anlıyorum? Bakın buradan. Çünkü burada sayıyı çarptım, sonucu aldım. Ondan sonra sonucu dönüyorum. Buradaki vermiş olduğum sayı number. Number buraya geldi. Çarptım, sonuç da number oldu. Number tipindeki bir değeri döndürdüğüm için buradaki küp metodumu çağırdığımda ben geriye number dönerim diyor. Eğer ki siz gelip buraya işte Enes'i yazarsanız string olarak, bakın kaydettim. Hata alacak zaten sistem. Ancak şunu göstermek istiyorum. Buradan kurtulabilirsem bir. Bakın küp metodunu çağırdığımda ben burada tırnaklar içerisine Enes'i döndürdüğüm için ve tırnak da string veri tipini temsil ettiği için burada ben geriye string tipinde değer dönüşü yaparım diyor. Bunlar ezber değil, tamamen mantık arkadaşlar. Bunları unutmayın. Bu tooltipleri okumayı da bilin. Bir sonraki derste metotlar bu kadar aslında.
Bir sonraki derste de örnekler yapa yapa bunları oturtacağız arkadaşlar. Bu metotların oturması biraz zaman alacaktır. Acele etmeyin. Kullana kullana göre göre iyice mantığını anlayabileceksiniz. Aynı zamanda şunu da söylemek istiyorum arkadaşlar. Bakın unutmadan hep böyle iç içe girmiş gibi görünüyor ama şöyle bir şey yapacağım. Şunlar kalsın. Küp metodu, şunu tekrar eski haline getirdim. altmış dört sonucunu aldık. Mesela biz buradaki küp metodumuz içerisinde arkadaşlar kare al metodunu da kullanabiliriz. Mesela şuradaki kare alı siliyorum. Bakın küp metoduna geldi iki. Burada sayının küpünü buldum. Sonuç burada. Ondan sonra git kare al adındaki metoda git. Sonucu buradaki kare alanındaki metoda veririm. Kare al adındaki metottan da buradaki sonucu return ederim. Daha sonra bunu da burada let kare sonuç diyorum mesela buradan. Sonucu alıp bunu burada konsolda böyle yazdırabilirim. Bakın böyle bir mantıkla da ilerleyebiliriz. Bakın çalıştırdım, altmış dört sonucunu gene elde ettim. Hemen hızlı bir şekilde bunun üzerinden geçelim. Derleyici yukarıdan aşağı çalışmaya başladığı zaman küp adındaki metoda git diyor. Küp metoduna geldi. Burası iki. ikinin küpünü aldı. Sonuç ne arkadaşlar? sekiz. Daha sonra yirmi birinci satırdaki kare adında bir metot var fark ettiyseniz. Buradaki sekiz değerini kare adındaki metoda ver diyorum. Doğru kare adındaki metoda gitti. Buradaki sayım ne oldu? sekiz oldu. Sayının yani sekizin karesini aldığında altmış dört oldu. Buradaki benim sonucum altmış dört. altmış dördü sen geriye sonuç yani return'le bu altmış dördü geriye döndür diyorum. Ben ne demiştim? Return'ün döndürmüş olduğu değer metodun çağrıldığı yere bırakır demiştim. Buradaki altmış dördü alacak return. Doğru bu metodun çağrıldığı yere dönecek. Bakın buraya bıraktı. Burası altmış dört oldu. Daha sonra buradaki altmış dördü de atama operatörünü kullanarak kare sonuç adındaki değişkenimi atadım. Onu da konsola yazdırmış oldum arkadaşlar. Bu şekilde metot içinde metodu da kullanabilirsiniz. Bunu da göstermek istedim. Bir sonraki derste örnekler yaparak konunun pekişmesini sağlayalım. Bir sonraki derste görüşmek üzere.